Arkadaşlar, motorun kozmetik olarak bakımı aşağı yukarı bitti. Yalnız baktım hortumu çatlamış. Görüyorsunuz. Hortumu çatlamış. Benzin sızıyordu. Elimde de hortum vardı. Yenileriyle değiştirdim. Kabaca şöyle motorumuzu gösterelim. Tabii şu an henüz pis. Yıkadığımız zaman gözümüze daha güzel gözükecek. Bu da kırmızı. Arkadaşlar, kendi motorunuzun ufak tefek bakımlarını yapabilirsiniz. Aşağı yukarı bütün bakımlarını yaptım. Geriye sadece binip keyifle gezmek kaldı. Elimde de iki tane daha yedek hortum var. İlerleyen zamanlarda bir sıkıntı daha olursa bunları da çantamda taşıyorum. Değiştiriyorum. Gerçi birkaç seneden önce kolay kolay bir şey olacağını düşünmüyorum ama gene de yanımda bulunsun. Profesyonel Motosiklet Sevdalıları Grubu Türkiye olarak YouTube'dan bizi takipte kalın.
Baba, Ne?
Görüşmek üzere. Benzin var. Görüyorsunuz. Şuradan çıkan benzin. Güğümü doldurdu. Şurada da var. Biraz da ona koyduk. Bayağı bir benzin alıyormuş anlayacağınız. Görüşmek üzere. Ne salla?